Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de tryndamare oynuyoruz. Yani birkaç Akali maçlarında söylediğim gibi karşımda tryndamare vardı. Adamlar diyordum ki çok pasif oynuyorlar, niye böyle oynuyorlar, tryndamare böyle mi oynanıyor dedim. Şimdi tryndamare nasıl oynanır onu göstermeye geldim. Umarım güzel bir video olur. Hemen ekrana rünlerim gelsin. Bu rünlerle girdik. Karşımızda Tryndamere'in best counter'larından biri. Tabii ki de Jax var. O da E'sini açıp bizim basic attack'ımızı engellemesinden dolayı ama sıkıntı yok. Split oynayacağız. Bu videoda nasıl split yapılır en çok onlardan bahsedeceğim. Yanımda da Feeder Yone İlkay var, Çağrı var ve Discord'dan da modlar var. Siz de açıklamadan tabii ki de gelebilirsiniz Discord'dan. Beklerim. Jax'ın eski açtığını bilemeden şey yapamıyoruz maalesef. O yüzden yamuk yapmıyorum Jax'a. Ama sıkıntı yok. Ya kredi şey yaptıktan sonra Jax'ı da saparız baksanıza. Yani sürekli crit atıyorum. Tamam, bunu bekliyorum zaten. Tamam, sıkıntı yok. Hemen şöyle canımızı dolduralım. Şöyle minyonlarımızı keselim. Bir minyon kaçırdık sadece. Teleporta oynamıyoruz. Ignite oynayacağız. Adamı kesmeye çalışacağız. Stack biriktirmeden dalmaya çalışırsak zararlı çıkarız. Oo. Ama gördüğünüz gibi tryndamare işte bu kadar kuvvetli, saçma salak bir karakter. Yani Crit'in gücüne inandığınız zaman Crit'i bir koyuyorsunuz, adam yaralıyor. Zaten aynen o şekilde oldu. Teleport atacak. Base atamayacağız. Ooo, Jax'tan efsanevi bir flash geldi. Jax'ın flash'ı yok. Sırf base'imizi bozmak için şey yapıyordu. Manası yok Irelia'nın. Ay Irelia diyorum ya. Alışkanlık olmuş. Q kasıyoruz gençler. Heal'ımız şey yapsın diye. E kasmanın bir şeyi yok. Zaten crit ata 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 damage'ımız geliyor. Damage diyorum ya. Cooldown'u geliyor. Biraz şey yapıyorum adamı. Maalesef adam agresif oynamamıza izin vermiyor. Böyle geliyor. Orada beni izliyor ben minion keserken. Yapacak bir şeyim etrafta da bir şey çıkmıyor. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
İyi vurdum.
Geldim adama bir tane bir vurdum. Kredi yedi. Birazdan ultim açılacak. Ignite'im gelecek. Bakın adam da geliyor tek atlıyor zaten. Yani söylediğim gibi bu karakter böyle
Oğlum bu çok vuruyor ya.
haykay başladı.
Öldüm mü? Öldüm tabii.
Çağrı.
Abi ben safe oynuyorum ya.
Şimdi mesela bu adama basic atıp
Aha. Mikrofonum kapalı.
Bir dakika benim de kapalıydı sonra da fark ettim.
tamam adamı kestik.
Tipik ben.
Ama ben diyorum ki bunlar niye sustu acaba, ben konuşuyorum diye saldılar mı? Hemen şimdi o geliyor mu Zed buraya?
Evet, Zed geliyor.
Geliyor kanka çık.
Ultisi yok ama.
Ne haber lan jungle?
İyidir.
Ne yapıyorsun çocuk mu?
Hadi. Aa.
Ay işte bu. Orada dedim ki iki şey yapılır. Ya KRİT'e güvenilir ya da dedim ezik gibi kaçılır.
Güzel.
Ben de dedim ki KRİT'e güven ve
Buraya geleceğim.
Aa, Syndra'yı bekleyelim mi?
adamları kes. Like like like.
Yok yok yok. Gir gir.
Okey. Tamam.
Nasıl geliyor?
Neyse tamam, şunu stunladım. Sıkıntı yok. Ben Kate Fox'um.
Ne yaptın kardeşim? Yok ettin adamı ya. Rengar geliyor. An ne yapıyorsun lan?
Tutarım. Nereye attı?
Nerede lan? Oha.
İyiymiş. Neyse ver play.
Güzeldi aynen. Ejder alabiliriz aslında.
Geleyim ejderi.
Çarpım yok ama olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok canım. Rengar gelirse keseriz bence yani.
Yani.
Plate alalım bakalım base attıysa. Plate alıp karşı red'e gideceğim.
Çok iyi.
Oğlum şaka mısın ya?
Bisin yıkay.
Run.
Adam hard oynuyor.
Hard mı oynuyor?
Hard kardeşim, çok zor oynuyor. Bak kesecek beni.
Öleceğim ha.
<laughs> Burada burada.
Red'ime geliyor.
Vallahi bilmiyorum neye geliyor da.
Ben totem atıyorum.
Kesecek beni, kafaya koydu ya. Gel Çağrı gel.
Sen base at. Gelemem, ultim yok.
Benim sanki var.
Bitti oyun.
Niye?
Niye?
Kazandık anlamında.
Ha, 4'e 0 oynuyorum diye mi?
İyi iyi kardeşim.
Aha.
Kanka değişen bir şey yok ki, hep böyle.
2'ye 1 oynuyor. Şimdi 3'e 1 olacak gelmezsen. Bak geliyorum. Sen dal ona, ben geliyorum. Sakın dalma, dur çok uzakta. Lan manyak lan.
Bakın şimdi. Bu adam bir tane vurup tak böyle E atıyoruz.
Benim hala ultim yok.
Ve hiçbir şey olmadı, gördünüz mü? Adam yarıldı.
İlkay 10 saniye ölme.
Flash'ını aldık, hiç sıkıntı yok.
Ölmeyeceğim oğlum. Bekle.
Well played abi. Ben bunu tutarım. Sen git kanka. Tutamadık ama sıkıntı yok.
Şimdi E'sini bekleyeceğim.
Tamam kestik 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 yine. Aa
Oo.
Zed de geliyor.
dur. Q spamlayamadım. MB MB.
Zed gelebilir.
Olay ya.
Zed geliyor. Zed geliyor.
Tamam kanka, ultim var, sakin ol.
Kardeşim korkuyorum ya, adam bana tek atıyor ya.
MB kanka.
Sana atıyor.
Sorry.
Nerede lan bu?
İyi flash kardeşim.
Kim flash attı lan? Çağrı mı?
Kim atacak? Zed attı.
Kanka ejderden gelmiştim orada. Onda bir şey yapamadım.
Nice. Flash kardeşim.
SS biliyor yok.
Niye kanka, chat ban'ın mı var?
He.
Harbiden mi?
550 maçtır chat banım var. İlk defa ban yedim he.
<laughs>
Çok mutluyum.
Herkese söv söv söv. Artık ban yeme zamanın gelmişti.
Ama iyi yani. Bence de. <laughs> Şaşırdım ama. Yalan yok. Rengar nerede? Görmedim.
Çağrı flash'ı yok onun. İstiyorsan bekle biraz, keseriz.
Hı hı. Totemi de yok. Gelecek. Rengar orada arkanda.
Hangi nerede? Ulan ünlü mü söyledin lan?
Kim geldi?
Zor ya Çağrı, sen alamete başla. Ben burayı kendim açarım zaten ya.
Manyak lan.
Oynayalım mı? R var benim.
Zed yok.
Tutma.
Neyse başlayalım.
Top, bota gelebilir ha. Şş.
Z mi? Okay.
Aynen aynen. Nerede bilmiyorum.
Zed burada lan.
Lan çık lan. Ölme sakın lan ona.
Çağrı.
La oğlum. Aa, görüyorum.
Ölmedin. Ölmedin, ölmedin. Üfle üfle biraz.
Ölmedim ölmedim.
Burada.
Vay anasını.
Aşağı indi İlkay.
Biliyorum biliyorum. Ben onu şimdi
Şurada.
Emin kaç kaç. Seni kurtarmak için çalıştım da.
Mananas bak, mananas, mananas.
biliyorum oğlum zaten.
Şurada.
Wow. Oğlum adam. Aa.
İlk item mi yok? İkinci item alacağım değil mi Morello'yu şu an?
Oğlum adam oynuyor lan.
<laughs>
Oo, Ignite'a bak.
TVK.
Kardeşim helal olsun be sana.
TVK.
Bot dayan bot.
Lazım, lazımdı kanka. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok geri oynuyorum. <laughs> 7'ye 0'sın oğlum. Sana gerek yok bu.
Ulti mesafem yetmiyor. Flash'i var mı?
<laughs> Sal sal sal.
Var tabii. Baştan atacaktım flash.
Ne? Dekasa mı?
Ne diyorsun abi?
Anlamadım ki dedim.
Sal sal sal. İlkay sana gelebilir Jax ama sanmıyorum.
Alamadım.
İlkay kardeşim manan az be.
Gidiyorum gidiyorum eve gidiyorum.
Eve gidiyorum. Görüşürüz kanka.
Eve gidiyorum eve. Eyvallah kardeşim. Şu animasyonun güzelliğine bak.
Uf. Şimdi E'sini bekliyoruz.
Öpke. Ey, ne yapıyorsun orada kardeşim? <laughs> Oho, kim? <laughs> Oğlum onu nasıl kaçırdın lan? Adam dibine girdi.
Neyi kaçırdım lan?
Attığın skill'i kaçırdın.
Q'yu kaçırmadım.
Kaçırdın, sağa gittik. Ha öldüm.
Hayır.
Kaçırdı.
Öldü öldü.
Oha!
Güzel flash attın aslında da. Rengar düştüğü yerde attığı için de. Neyse sıkıntı yok. Ben topu açtım ya motor.
Geliyorum abi buraya. Bir atak.
Okey.
Ne yapıyor lan burada? Oğlum ben...
Ejder alıyorlar. İlkay hemen kardeşim E, R, Q çalış. Çaldır.
Gir gir hadi gir.
Oğlum 4 canı kaldı ha. Çalıyordu nasıl kaldı.
Lan oğlum gel yardım et. Nerede bilmiyorum. Ben kime attım R'yi acaba?
Aldınız.
Alamam alamam.
Yo aldım.
Syndra var ya.
Vur.
Temiz.
Ben de geliyorum. Devam et devam et. Hani range yetmiyor ya. Şimdi görüş kayboldu. Gel.
Karanlık.
Ananı satayım.
<laughs> Abi sen oynama ya.
Çok şanslı ya.
Kötü zamanda attım şu an.
Ah! Ulti basmayı unuttum lan. Bir de E'si çok hızlı döndü. Olayınız şeyi almak ha. Haberiniz olsun. Alamet.
Alamet. Açtı item.
Soraka'ya tek atar mıyım abi?
Yok ben Çağrı'ya diyorum.
Uuu, bunlar bana oynuyor.
Çağrı genelde almıyor da.
O zor ya.
Aa, Rengar alameti yürüyor galiba.
Bunlar alamet geliyor evet. Bunlar fıttırmış lan, hepsi burada lan. Of. Penta.
Sonra aa, koşuyorum Rengar'a doğru.
Yakaladım. Öldü bu.
Aldın zaten de.
İlkay profesyonel misin?
Flash'ı gördün mü?
O flash neydi öyle ya?
Flash'ı gördün mü?
Gördüm kardeşim videoda da.
Korkudan her şey var.
Çok fena. Yaz. Başlık. Mükemmel flash.
Abi adam bir lifesteal eşyası aldı. Beni kesmeye başladı.
O da Jax'in saçmalığı.
Abi adam kase attı lan Zed'e. Geldi rank 1.
Aldın kanka sen bunu. Bir de yürüyorum ben.
Hı hı.
Öldün ama.
Nice. Yo, ölmedi.
Kardeşim dalar mıyım ben öyle bilmediğim yerlere?
Biliyorum kardeşim, biraz action olsun istemiş olabilir. 9'a 1. Evet. Fight dönüyor bota. Kardeşim yardıma geliyorum. Niye atlamıyor lan bu?
Tamam.
Sıçrasın abi ya.
İyi plan kardeşim.
Kardeşim geldim ama.
Sağ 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 minyonları kardeşim çalmaya çalışma.
Geldim geldim yoktun kardeşim ya.
<laughs>
Uzayalım kanka. Zed'in tekini hissettim çünkü sana.
Dur onu yeme ben yerim.
Ejder var guys. Aha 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 aha.
Rengar.
Zed'i tekler miyiz?
Hello ben geldim. Aa, ulti boşa gitti.
Hello world.
Mau! Ya çalamadım. <laughs> Rengar geliyor. Gel lan. Uf, dodge mission. Kardeşim öldün ya biraz.
Sana atlayacak.
Şuraya gel lan. Blue'yu çekemedim kardeşim. Lan beni kes.
Abi rezil olduk.
Yo adam flash attı oğlum, niye rezil olsun?
Niye?
Ben de flash attım çünkü.
Oğlum söylemeyecektin onu ya.
Yani tamam işte. Flash'ına flash takas. Adam Z dönüyor, sen de atıyorsun. Siz dakikaya bakın, sonra minyonuma bakın.
Ne? 350 miyim mi? Keşke Pyke oynayaydım.
Herkes bilmez. İlkay main'i Pyke'dır.
350k.
Ya Çağrı sen ne iğrenç bir adamsın ya.
Slow'a attım koştum.
Aa ben nasıl yedim bunu ya? Şöyle yapayım.
Kardeşim.
Çüş, ben nasıl geçeceğim? Böyle.
W bastım. Kestim. Tertemiz.
Ha.
Aa, skill'leri döndü. Neyse kardeşim sıkıntı yok ya. Avans. Bu hareketten sonra sur atarlar gibi geliyor bana. <laughs> Aa, İlkay'ın LoL farkındalığını şey yapmayın ya.
<chuckles>
Ben bilmiyorum ya. Üf. <laughs> Yani.
Ya hayır ama.
O bende.
Ölmedim.
O bende kardeşim.
Zıplattım abi.
Neyse birazcık gidip Jax'ı keseyim ya. Yok ya bu karakter birinci olmakla alakalı değil. Nasıl dön lan?
Keşke yakalasaydın ya.
Yok adamı vurdum ben. Hatta Little Tempo da şey oldu da. Yok kafama göre değil ya, bu normal.
Evet arkadaşlar şu an karşı jungle'da Rengar'ı bekliyorum.
Ben de Syndra'nın yanına gideyim bari, sonra EQ atayım.
Bak geldi abi, görüyorsunuz.
RQ diyeyim de daha cool olsun.
Ben size karakterin bütün inceliğini söyledim abi.
Burada bekliyor.
Tamamen şansınıza güvenmek.
Ben de geliyorum yanına.
AFK mı?
Gitme lan.
Aha! AFK adam kestik arkadaşlar. Zed geliyor. Zed gidiyor.
Zed gitti. Abi yanlışlıkla sıçratan talonu tuttum ama.
Kardeşim bu ne böyle ya?
Lan adamı kucağına atladım lan. Oh! Woo! Yeah. Mini sal, mini sal.
Düzeltmişim lan. 5-5-3 olmuş skorum. Güzel.
Kardeşim adamsın ya. Bir önceki maç 2-18'din ama şimdi atan var var.
Gelişme var mı?
Bence herkes gene İK için bir like yapıştırır.
2-17 Bora abi. Kardeşim böyle.
Hadi işte bu.
Oh yeah. <laughs>
Pyke oynayınca tam tersi oluyor kardeşim. 17'ye 2.
Ananı satayım, çalamadım ya.
Uf, Zed oynuyor.
Dönecek. Onu da çalayım.
Kule altına girip kesmen yok mu?
<laughs> Çok korktum. Lan.
Oğlum adam öldü lan.
Ah! Aa ben öldüm ya. Neyse bakalım ne kadar damage yapmışız. Ay. Ben İK'ya verdim abi, adam 2'ye 17'den 5'e 5'e gelmiş baksanıza. İnanılmaz ya.
Kardeşim senin videolarını izleyerek oldu.
Abi ya.
Talon nasıl oynanır?
Lan kapandı.
Evet. Evet 23 dakikada 34K vurmuşuz. Güzel bir videoydu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.